Herkese günaydın arkadaşlar. Gene düştük yola.
Yollardayım ben.
Bileğimizin hakkıyla paramızı kazanmaya gidiyoruz. Hava şartları iyice değişti. Önceden kalktığımda <laughs> güllük gülistanlıktı. Artık karanlık oluyor.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
Hava soğudu. Yağmurlar başladı. Bu ve bu gibi benzer durumlar beni gerçekten üzüyor. Çünkü motor sezonu kapanmaya yaklaşmış anlamına geliyor böyle şeyler. Bakalım hayırlısı. Zaten öncesine bir setup kurmuştum. Bir bilgisayar. Kışın da oyuna döneriz. Yazın pek sarmıyor da sıcakta. Kışın ne var ne yok indirir. Oynarız anasını satayım. İndirir. Bu yerlerin ıslak oluşu da geriyor ya. Fabrikasyon lastik var. Hem ona güvenemiyorum.
Sebebi veriyorum.
Hem üstümüz başımız mahvoluyor. Ben de geçeyim bari. Şurada az durayım da bir eldiven alayım elime ya.
Ya sen bir tanesin. Çok tatlısın bu arada.
Hava soğuk. Pazar günü de bacak bastım. Bacaklarım tutmuyor yemin ediyorum hala.
Bugün tanıtacağım obje sefer tası.
Aa, bunun ses neresinden geliyor? Kafandan geliyor olabilir. Camdan geliyor olabilir. Ya da şu vidadan mı geliyor?
Ebelik amı.
Evet, onlar aynı. Bilmiyorum ya, bir yerden ses geliyor işte.
İnsan git gel git gel sık. Ya senin var ya, dağıtırım ha. Telefon tutacağı vardı, attım. Ses kesilsin diye. Bir süre kesti, şimdi bu çıktı anasını satayım başımıza. Telefon tutacağını bir fırlatışım vardı ama var ya. Ne diyordum? İnsan git gel git gel sıkılıyor harbi ya. Vallahi var ya. İyice bunaldım. Ulan ben seni niye takip ettim ki? Ayağımı yere koymadan emniyet şeridine kendimi atıp devam edebilir miyim? Hadi bakalım. Oynat bakalım. Buradan girmeyi denesem. Çok da zor bir görev değildi. Ama otobüsçü yol vermesi.
Cinnah.
Na. Hadi şimdi o görevi bir daha yapmaya çalış. Bir kere yanlış bir yerden girdim, kesin ayağımı koyacağım. Dayı az ilerlesen aslında sigara içeceğine. Oh. Lan ne panik yaptırıyor. Ne süreceğim arabanın. Selam benim de kornaya basayım dedim, parmağım yetmedi. <laughs> Boşa salladık.
Ya boşa salladım ultiyi ya.
Atla öyle, tamam, dal yarrak gibi atla.
Bu arada dalayarak yasak bir kelime değil. Ben baktım TDK'ya bir daha bir daha.
Ben seni niye geçemiyorum?
Bugün pek bir olay yaşanmadı. Zaten yaşanmasın da, her günümüz böyle sakin geçsin. Hayırlı sürüşler herkese. Bu nedendedir ki geldiğimize göre hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize cici davranın.